Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Sizlerle birlikte hadi geçelim.
Hadi kurun bakalım.
Arkadaşlar çok güzel. Bakın burası kapısı.
Bile.
<laughs> Çok güzel.
Hadi kuralım.
Şimdi kuracağız.
Kızlar çok heyecanlı.
Güzel.
Kim çok heyecanlı?
Ben.
<laughs>
Çok güzel.
Kuruyoruz, daha bitiremedik.
Güzel. Çok.
Bir içeri gezi. Oo, kapıyı da kapattı.
Komşu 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 komşu. Hadi gel gidelim yiyelim. Yiyelim.
<laughs> Unuttun mu?
Evet.
<laughs>
Sadece turşuyu biliyorum. Ne oldu komşu?
Birazcık oynayalım mı komşu?
Olur komşu, hadi gel.
Gel içeriye.
Merhaba. Hadi gelin.
Geliyoruz.
Hadi gel komşu.
Geliyorum komşu.
Bay bay.
Bay bay bay.
Merhaba komşu.
Duyma. Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Oo, bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Ne yapıyorsun kızlar?
İyiyiz. Kahve falan hazırladım. Dedikodu yapacağız. Hadi bay bay.
Vay, kimin hakkında acaba?
<laughs> Sır.
Kapattılar ya.
Pek bir şey. Ama çok komik. Aa, şöyle bir çocuk böyle yapmış.
Bak bak bak, dedikodu yapıyorlar.
Kız duyma. Çocuk şöyle yapmış. Herkes şaşırmış. Gitmiş ta müdürleri falan. İster misin?
Olur, bir tane kahve ısmarlarsanız içerim. Ver. Oo, muhabbetler de çok güzel ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir çocuk gitmiş böyle yapmış. Oo, çok şaşırdım.
Aa,
Valla çocuk ne nasıl iyi? Kertenkele mi ya yere çıkıyor valla ya.
vay vay vay.
Nereye sorsan oraya çıkıyor ya.
Vay. Şimdi bu evi beğendiniz mi?
Evet. Evet.
Kim daha çok beğendi?
Ben. Hepimiz beğendik.
Ben de çok beğendim.
Komşu gelecek mi bize?
Bak Hanif de geldi, Hanif.
Geldi.
Evet, Hanif de geldi.
Bayıldı eve valla.
Ama.
Beğendin mi sen?
Baba. Baba.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Bak eve bayıldı bayıldı.
Baba. Anne biz de bayıldık.
Açar mısın kapıyı? Açar mısın sen?
Bayıldık.
Ne oldu? Efendim?
Gel for me one two.
Baba,
Ya sen kuş musun sen?
Ben de şu an bunu boyuyorum.
Daha kurmaya devam ediyoruz. Daha bitiremedik.
Evet.
Ne yapıyorsun? O da çatı çatı. Aç aç.
Anne bizi boya, ben de boyayacağım. Rengarenk yap. Git setini getir çabuk.
Anne ben nerede
Mama.
Anne bu kalmış.
Arkadaşlar ben boyamaya başladım.
Hello.
Ne yapıyorsun? Sen de dedikoduya geldin misin? İşte müdür,
Baba, baba.
kız böyle gitmiş, her yere gitmiş. Dedikodu yapıyor bizim hakkımızda.
Bak bak.
Baba, baba.
İşte onun hakkında işte böyle sonra gitmiş. Bir de makyajı abartılı var. Bir ton fondöten koymuş.
Baba, baba.
Arkadaşlar boyamaya başlıyoruz.
Bakalım neler boyuyorsunuz.
Ben şu an camı boyuyorum.
Boyuyoruz valla.
Sen de minikor boyuyorsun.
Evet.
Hadi bakalım de. De.
Boyuyoruz kare. Hadi sen boyamayacak mısın?
Ne mi boyuyorsun?
Hı hı. Biz böyle boyuyoruz.
Ben bunu bitirdik şu kalbi.
Ben sonra altını geçeceğim.
Sen neye boyayacaksın? Nereye? Ne oldu? Bak bak kapıyı da kapatıyor.
Cuvana!
<laughs>
Beni kovuyor ya.
O ne mi?
Ne yapıyorsun hani? Ne yapıyorsun? Hı. Civana sen nereye boyuyorsun? Çok güzel.
Gece.
Konuşacağım mı? Ne konuşacağım?
Ben gökkuşağı yapacağım.
Ne oldu? Bye bye.
Arkadaşlar ben gökkuşağını yapacağım. Ay. Anneciğim şunu tutar mısın?
Tamam.
Sonra
Kızlar kaç gündür bir video çekmek istiyorlar. Sabırsızlıkla bekliyor bu evi.
buradayım, ben buradayım. Ben buradayım.
Civana bu tarafa boymaya başladı gene. Hep değiştirip duruyor.
Hani buradan mı? Yok. Bibi siyah ver.
Ne oldu komşu, ne oldu? Şikayet ediyor bize ya. Diyor ses çok mu çıkartıyorsunuz? Ne oldu, ne oldu? Uyuyacak mısın sen? Ne oldu? Ne oldu? Komşu herkese çıktı valla.
Anne beni görüyor.
Anne.
Gel gidelim diyor, içerine kapanıyor. Hanif gel gidelim Hanif.
Ne?
Niye ya?
İyi, durdu.
Sen bu evi beğendin mi? Gel gidelim gel.
Ne?
Gel gidelim.
Ne?
Niye?
İyi,
Gel gidelim. Gel. Evi mahvetti bu.
Arkadaşlar nasıl gidiyorum?
Lan ne oldu?
Arkadaşlar nasıl gidiyorum bakın.
Bence muhteşem. Güzel gözüküyor.
Evet. Aa, çok yoruldum be.
Arkadaşlar
Arkadaşlar siz olsaydınız nasıl boyardınız? Yani benimki gibi mi boyardınız, Diyalaki gibi mi?
Bence gayet güzel, rengarenk bir şey çıktı ortaya.
Bu mu?
Çünkü çok az kaldı.
Hı hı, seninki çok az kaldı.
Ama bence daha... Burada başka ne var?
Joanna da geldi.
Bakayım bir seninkine.
Boyasana. Evet onu da boyayacağım ama çok yoruldum. Versek.
Su mu içsek? Arkadaşlar orası daha bitmedi.
Ben de kızlara biraz yardım edeyim.
Ben de kapıyı boyadım.
Evet.
Bir
Bastırma.
Dilara ben nereye boyayacağım? Oraya boyayayım mı? İpleri falan mı boya?
Dışı vurul. Sık. Varı.
Boyadım onu.
Ha bu boya.
Ne onlar lazım değil. O. Anne içine girdi.
İçine mi girdin sen?
Bakın kim karşı karşıdan.
Hadi
Karşı
Komşu dışarı çıktı.
bakalım.
karşıya.
Küçük komşu dışarı gitti.
Evet ama onun anne komşusu ki burada.
O boyamamıza izin vermiyor ki. Evet, o boyamamıza izin vermiyor.
Ben de hocam anne öğrettim. Hocam.
Ama anne buradayım ben.
Uyandınız ki. Ben de burada.
Divana. Divana. <laughs> Arkadaşlar komşuyu rahatsız ediyor.
Ben hocam, siz uyanırsanız, buraya boyarsanız sizi vurarım. Boya bende.
Zaten boyuyoruz ki.
Boyarsanız sizi kepçeden vurarım. Kepçe.
Ya.
Size
Var ol.
geçemem.
Ben sizin çatınızı boyuyorum. Çünkü boyasız kalmış. Arkadaşlar nasıl boyuyorum?
Bana da boyatırız. Kızlar bana da boyatırız. Kızlar.
Ama içeri boyama sen. Sen dışarı boya.
Gel gel.
Ya şunu kim boyayacak?
Ben boyayayım. Ya da annem boyasın. Ben şuraya bitirsin. Bir tarafı bitirelim daha iyi.
Evet ben daha şu an çatıyı yapmaya çalışıyorum. Anne bir bakar mısın? Çok az kalmış mı?
Sonra yanıma gel. Sen var arabaya.
Komşu sana bir şey diyeceğim.
Gel koy.
Şu
Bak şunu maviye boya. Şu çizikleri boya.
ben onları boyamam. Annem boya. Anne sen boyayacaksın onları.
Evet.
Boyayacak.
Hadi.
Ben nereye boyayacağım?
Arkadaşlar resmen boya, kırmızı boya bitiyor.
Benim kırıldı ya.
Neredesiniz komşu?
Ya vallahi öylesine bir mola vereyim dedim de.
Ben de karmaşı evine girdim.
Oh be, çatı bitti vallahi.
Bak diğer çatısını bitirdi.
Ya bu sizin eviniz kim ki?
Diğer çatıya geçiyorum.
Onların evi. Sizin eviniz ki.
Ama rengarenk boya.
Tamam tamam.
Tek renk boyama. Tek renk challenge gibi bir.
Tamam. Ben de boyuyorum.
Arkadaşlar yani sizin için çok şey yapıyoruz. Siz de bizim için abone olursanız 1 milyon alalım. Hadi bakalım. İnşallah 1 milyon oluruz.
İnşallah.
Kapı geldim bakın.
Pencerelerimizi de bitirdik. Ön kapı hangi renk olsun kızlar?
Ne?
Ön.
Pembe.
Pembe. Ne pembe değil be.
Bakalım.
Hani pembe mi var?
Hangi renk yapalım acaba?
Aa!
Rengarenk yapalım.
Hani bu.
O da güzel, evet.
Hani bu.
Bence rengarenk.
Ben onu seviyorum.
Bence de.
Sen onu yap.
Tamam.
Yes.
Başlayalım.
Arkadaşlar çok çok güzel oldu. Şimdi buna geçtik. Ben de
Aa, ben yeni geldim ve çok güzel olmuş.
ya şu çatıyı sen yap. Hele. Şu çatı daha bitmedi.
Ben anneme yardım edeyim. Yalı ben anneme yardım edeceğim.
Hayır, sen çatıyı yap. Çatım daha bitmedi.
Hadi beraber yapalım her şeyi.
Yalı biraz kayabilir misin?
Sen de uyumaya. Evisine bakayım. Sen pırıldan boyanmışsın.
Yalı sen biraz mola mı versen?
Bakayım bunlara bakayım.
Ben birazcık mola vereceğim.
Çocuklar da ona boyamış.
Çatıyı daha bir bitirdim. Evet.
Annesi de ona boyamış. Babası nerede? Babası duruyor.
Ah yoruldum 2 dakikada.
Alim nerede ki? Alim de babada duruyor.
Sen yorulma canım.
Ben de
Ben yoruldum.
hele şu içeriye bakın hele.
Arkadaşlar size içeriği göstereceğim. Diyala pencereyi aç.
Tamam.
Arkadaşlar bakın şöyle yaptık. Bir de arkadaşlar şurada da bu videomuz var.
Evet, bunu çekeceğiz diğer videoda.
Evet. Kocaman bunun bence
Ben de bir şey getirdim onu. Ödüller.
ikinci videoda.
Bitti mi?
Yok, daha var.
Niye ki? Ben de bu dedi, tamam mı?
Evet.
Anne şu renk nerede?
Hangisi? Bu.
Şu. Evet.
5 dakika sonra geliyorum, su içeceğim.
Ha şuradaymış.
Geldi şimdi.
Anne.
Bu.
Anne.
Emin misin? Bu mor.
Bu.
Anne su içebilir miyim?
Dur.
Çok güzel oldu.
Benim de pırıl oldu ama.
Yani böyle takımlar yaptım. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş.
Bu geliyor bakıyor burada.
Bakalım sen ne yaptın?
Böyle Fenerbahçe yaptım, Galatasaray yaptım, Beşiktaş yaptım. Şimdi de diğerlerine geçeceğim.
Böyle az kaldı.
Evet, bu çatıyı da bitirirsek, burayı da bitirirsek bitiyor.
Arkadaşlar ön kapı çok güzel oldu. Bir de pencereleri de çok açın.
Evet. Bitirdik.
Evet.
Evet biz varız ama bizim parimizi bakıyoruz. Viyana'nın eşyalarına bakıyorlar. Hani ikinci video şeylerine bakacaklar.
Aa, annemi kesmeyin ki.
Şöyle göstereyim. Bitti ön kapı.
Ben de boyayayım size.
Ön yer bitti.
Bunu.
Şimdi şurayı düzenleyeceğiz.
Ama sizde de boyayayım bunu.
Annem şimdi bize yardım edecek.
Çoktan beri yapıyoruz ya. Daha var. Buradan ben başlayayım.
Sen buradan demiyor mu?
Tek
Biz mi yapıyoruz? Biz de bakalım.
Viyana son kız kardeşimin geleneğini çok.
Al. Viyana, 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 Viyana.
Beğendin mi?
Evet.
Şu önü daha güzel. Hani
Arkadaşlar bu kadar yaptık. Bakın. Az kaldı ya.
Çok az kaldı.
Bence bunu da aynı yapsaydık daha güzel olurdu o öbür taraftaki.
ben burada niye onu?
Şöyle yukarı da bitti.
Bu sen benim onu.
Aşağı kaldı.
Geldi. Kestane de yapacağız.
Evet, baba yapıyor bizde.
Kestane büyüler bana mı?
<laughs>
Alt üstü olur.
Fırında fırında.
Kızlar uykusu da geldi.
Kestane büyüler.
Bakın arkadaş.
Biz niye boyanalım? Arkadaşlar tek tek bu yer kaldı.
Böyle oldu. Böyle.
Burası yeşil yer.
Çok güzel oldu.
Siz beğendiyseniz herkes yoruldu.
Ben bak kaldırıyorum.
Arkadaşlar yorumlarda yazın beğendiniz mi evinizi?
Maalesef bitti.
Yeteceğiz. Bay bay.
Biz de uyuruz.
Bay bay.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.